Efendim, Cumhuriyet Halk Partisi Belediye Başkanları Çalıştayı'nın son gününde Kanal Avrupa ekranlarında yayınımız hız kesmeden devam ediyor. İzmir stüdyolarından biliyorsunuz size Türkiye'de yayın yapıyoruz ve İzmir Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Tunç SOYER yanımızda. Sayın Başkan, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız başkanım?
Çok iyiyiz.
Keyifler.
Çok çok iyi.
Başkanım, soruya geçmeden önce şöyle diyeyim. Aynı izlenimi siz aldınız mı? Müthiş bir motivasyon var bu çalıştayda.
Evet.
Müthiş bir takımdaşlık ruhu var. Müthiş bir yol haritası çizildi.
Aynen.
Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Hı hı. Çok olumlu değerlendiriyorum. Yani bir kere formattan başlayarak çok olumlu gelişmeler oldu. Yani biz hep alışmışız, sinema düzeninde oturacağız. Biri de sahneye çıkacak, konuşacak, hepimiz onu dinleyeceğiz. İlk defa bu formatın dışında çok güzel bir çalışma yapıldı. Belediye başkanlarının kendine eşit hissettiği ve interaktif bir biçimde katıldıkları, fikirlerini, önerilerini, katkılarını verdikleri bir format düşünülmüş. Bu son derece olumluydu. İçerik olarak da çok zengindi. İçerik olarak da belki de seçimlerden sonra yapılan en değerli çalışma oldu.
Haydar.
Çünkü hem Genel Başkanımızın 7 başlıkta söyledikleri, tüm belediye başkanlarının bir yol haritası olarak takip etmeleri gerektiğini ifade ettikleri bir içerik vardı. Hem seçmen eğilimleri değerlendirildi, hem gelecek vizyonu değerlendirildi, hem bundan sonra belediye başkanlarının arasındaki iletişimin, onların halkla iletişiminin nasıl olacağına dair çok şey konuşuldu. Çok dolu dolu, içeriği çok zengin bir buluşma oldu.
31 Mart'ta Sayın Genel Başkan sunum konuşmasında başkanım ve mütemadiyen 31 Mart'tan sonraki tüm konuşmalarında bize mesaj verirken, konuşma yaparken biz şu mesajı alıyoruz satır aralarından. Tabiri caizse belediye başkanlarını ve örgüt yöneticilerine, arkadaşlar 31 Mart sonrası yurttaşlarımız bize tarihi ve ağır bir sorumluluk verdi. Türkiye nüfusunun ve bütçesinin %50'sinden fazlasını Cumhuriyet Halk Partisi yönetsin dedi.
Evet.
İktidarın ayak sesleridir bu tabiri caizse, yerel yönetimler bizi iktidara taşıyacak diyor Genel Başkan.
Evet. Evet.
Katılıyor musunuz? Bu mesaj bu muydu 31 Mart mesajı?
Kesinlikle. Tabii ama bunun altını dolduran birçok şey konuşuldu.
Gerçekten 31 Mart'tan sonra Türkiye'de büyük bir değişim başladı. Bu değişim siyasette yeni bir dilin, yeni bir üslubun, yeni bir kültürün biçimlenmeye başladığı bir değişim. Ve bu öyle bir değişim ki yukarıdan aşağı değil, aşağıdan yukarıya ortaya çıkan bir değişim. Yani yukarıdan birilerinin dizayn ettiği, tasarladığı, görev sorumluluklar yüklediği bir siyaset değil. Artık aşağıdaki o büyük dip dalgası yukarıdaki siyaseti şekillendiriyor. O nedenle ne siyasal partiler, ne siyasal aktörler, ne siyasal dinamikler 31 Mart'tan sonra eskisi gibi olmayacak. Yepyeni bir dil.
Adalet yürüyüşüyle bu tetiklenmiş miydi başkanım?
Belki de milat adalet yürüyüşüydü. Adalet yürüyüşünden beridir devam eden ve nihayet 31 Mart'ta çok büyük bir kırılma yaşayan bir değişim bu. Diliyorum ki Türkiye artık başka bir Türkiye'nin mümkün olduğunu, başka bir siyasetin mümkün olduğunu gösterecek. Burada da iş en çok yerel yönetimlere düşüyor. Biz bu büyüyen umuda, bu büyük değişiklik talebine toz kondurmamak durumundayız. Çok başarılı olmak durumundayız. Asla mazeret üretmeden, asla gerekçe bulmaya çalışmadan, tam tersine daha çok nasıl hizmet üretiriz, daha çok vatandaşımızı nasıl mutlu ederiz, bu çalışmanın içinde olacağız.
İzmir tabii ki aday kriterlerini sana soracağım ama Haydar, Sayın Başkanım, İzmir tabii İzmirli olarak pozitif ayrımcılık yapıyoruz ama hakikaten çok özel bir memleket, çok özel bir yer. Demokrasinin özgürce yaşanabildiği ve demokrasi hareketlerinin de başladığı bir yer İzmir.
Evet.
Yerel yönetim anlamı da İzmir farkını ortaya koyacak mı başkanım?
Elbette yani en aslında rahat ve en mazeretsiz kent İzmir. Yani meclisteki çoğunluğumuzdan, bürokratik kadrolardaki oturmuşluktan, daha önce 15 yıl boyunca oluşturulan o hafızadan, yani daha birçok şey sayabilirim. Beslenen bir İzmir var ve o nedenle de bizim hiç mazeretimiz yok. En başarılı olmak zorunda olan yer İzmir. Biz çok başarılı olmak zorundayız ki Ankara'da, İstanbul'da ya da Türkiye'nin bir başka yerinde zaman zaman sönümlenebilecek umut, zaman zaman kaybedilecek vakit, her neyse İzmir'de biz bunlara izin vermeyeceğiz.
Evet. İzmir farkını ortaya koyacak başkanım. <laughs>
Koyacak elbette.
Haydar, aday kriterleri.
Ben sorayım başkanıma. Sayın Başkanım, biz de Mustafa'yla programda partneriz. Bundan sonra birlikte program yapacağız. Biz aday seçiminde çok yoğun bir aday seçimi yaşandı Cumhuriyet Halk Partisi'nde.
Biz hep şunu soruyoruz başkan adaylar, başkanlarımıza. Cumhuriyet Halk Partisi bu dönemde 31 Mart'ta 12'den vurdu mu bu aday seçiminde diyebilir miyiz?
Evet, yani bu vesileyle bir kere bu süreçte sorumluluk üstlenmiş olan Genel Başkan Yardımcılarımız Oğuz Kansalıcı ve Seyit Torun'a şükran sunmak durumundayız. Tek tek bizi aday gösterdiği için değil. Ama ortaya koydukları büyük titizlik, ortaya koydukları kriterler ve sergiledikleri olağanüstü performans nedeniyle şükran sunmak zorundayız. Teşekkür etmek durumundayız. Çünkü bu en çok onların başarısı. Bambaşka bir tablo da şekillenebilirdi aday seçme süreçlerinde ve sonuçlar da başka türlü tecelli ederdi.
Sonuçlar da bunu gösterdi zaten.
Ama sonuçlar da o süreçlerin ne kadar isabetli sürdürüldüğünü, yürütüldüğünü göstermiş oluyor.
Parti meclisinde de Sayın Başkanım biz takip ettik. Tabii şimdi biraz önce sizin söylediğiniz gibi sonuçlar çok farklı çıksaydı tabiri caizse fatura genel başkana kesilecekti ve genel başkan yardımcılarına kesilecekti.
Evet.
Ama müthiş bir inisiyatif, müthiş bir dirayet, müthiş bir özgüvenle ilçe belediye başkanlarını Antalya'da, İzmir'de, Adana'da birçok yerde
Hı hı. Tabii Türkiye'nin her yerinde.
İnisiyatif alarak.
inisiyatif alarak gösterildi ve aslında bir övgüyü de hak ediyorlar değil mi başkanım?
Evet. Kesinlikle hak ediyorlar. Yani bu en çok onların başarısı. Ondan sonra aday gösterilenlerin başarısı. Yani belki hepsi birbirine eklemlendi. Ama şunu söyleyebiliriz ki bu süreci en doğru okuyan ittifakımız oldu. Ve bu ittifak Türkiye'de çok büyük bir başarıya imza attı. Ama son olarak şunu söyleyeyim. Bu bir zafer değil. Bu başarı aslında bir avans ve bir kredi.
Biraz önce aynı şeylerden bahsettik ama başkanım altını biraz daha çizmek istiyoruz. Şimdi İzmirli hemşerilerimiz de bizi dinliyor. İzmir'le ilgili de birkaç kelime alacağım ama önümüzde uzun bir süreç var.
Hı hı. Evet.
Afyon Sandıklı'dan Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidar yürüyüşünün ayak sesleri duyuluyor mu başkanım?
Ya bunu sadece Cumhuriyet Halk Partisi olarak ifade etmek çok doğru olmayabilir. Çünkü biz başından beri bir ittifak olarak hareket ettik. Bu ittifak sürecinde paydaş olan herkesin bu başarıda katkısı var, emeği var. Ben inanıyorum ki ittifakımız sürecek ve büyüyerek, genişleyerek sürecek ve gerçekten iktidarın ayak sesleri bu ittifak güçlendikçe daha çok yaklaşacak.
Evet.
Başkanıma ben İzmir yerelinde artık sorayım. Sayın Başkanım, seçimden sonra bugüne kadar 100 gün süre içerisinde yani İzmir'de hiç olmadık bir şekilde Büyükşehir Belediye Başkanı olarak ilçe başkanlarına, ilçeleri öyle bir kucakladınız ki
Hı hı.
yani Hangi ilçe başkanına görüşsek hep sizin desteğiniz olduğu zaten söyleniyor. Bu da aşikar.
Evet.
Bu kaynaşmayı, bu birlikteliği nasıl sağladınız? Yani yılların getirdiği partililik de var.
Birbirimize güvenerek bir o ama bir şey daha var. Kurtuluş yok tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Bu slogan üzerinden yaptık.
Aynen öyle.
Sayın Başkanım, Genel Başkanımıza teşrif etti.
Toplantı evet başlıyor.
Çok teşekkür ederim.
Ben çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Yayınımıza renk kattınız. İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Tunç Soyer yayın konuğumuzdu.
Eksik olmayın.
Kısa bir ara.